Evet arkadaşlar, Asya oyun parkında ve çilek bu galiba Asya, değil mi? Çilek ev. Çilek ev bulduk bir tane arkadaşlar. Bu oyun parkına yeni gelmiş galiba, bu yoktu sanki ya. Aa, girdi bile, kapıyı da örttü. Dur ben sana pencereden el sallayayım. Ay komşu, ne yapıyorsun?
Evime gel.
Geleyim mi? Ama ben oraya sığmam ki komşu ya. Ben biraz böyle dev gibiyim ya. Sen biraz...
Hadi gel.
Anneciğim sığmam. <laughs> Sığmam kendim. Baksana. Böyle bile giremem yani. Baksana kafam bak değiyor. Olmuyor anneciğim. Maalesef komşu gelemeyeceğim. Ben sana en iyisi kapını örteyim. Ben sana en iyisi pencerelerden bakayım, olur mu?
Hı.
Aa, oradan bir bana poz versene anneciğim. Gül bakalım. Ay çok güzel çıktın annem. O zaman bir de şu pencereden bakalım mı?
Eğlenceli.
Komşu, ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Evde mi oturuyorsun?
Evet.
Hadi gel oturma oynayalım komşu.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Heh, kapını da ört. Aferin sana. Burada ne varmış Asya?
Buna bineceğim.
Anneciğim ona binilmiyor. <laughs> Bak burada ne var? Bak bak bak.
Sen
Trambolin. Hadi bakalım. Ama çok dikkatli bir şekilde hopluyorsun, tamam mı anneciğim? Geçenki oyun parkında bir kaza geçirmiştin hatırlıyorsan. Düşünce dizin burnuna çarpmıştı ve kanamıştı. O yüzden komikti ama korktum ben.
Çok komikti değil mi? Ben sakırdım.
Sakarlık çok yaptın o zaman ya. Bugün yapma, tamam mı anneciğim sakarlık? Güzel güzel hopla anneciğim.
O zaman onlara.
Aferin sana. Onlara hoplama canım. Siyah yerlerde hopla.
Ya. Hayır böyle.
Tamam sen bilirsin o zaman ama çok dikkat et, tamam mı? Sana bir zarar gelmesin. Geçen oyun parkında Asya çok sakardı ya. Bu oyun parkında umarım sakarlık yapmaz. <laughs> Her yerden böyle bir yara almıştı neredeyse. O yüzden çok korktum açıkçası arkadaşlar. Siz de trambolinde zıplarken çok dikkatli zıplayın, olur mu? Asya gibi böyle kendinizi atmayın mesela.
Bunu çıkar, çok acıttı.
Acıttı mı? Anneciğim şimdi onu koyacak yerimiz yok ki. İdare edemez misin?
O zaman babama ver gel.
İyi hadi o zaman verelim. O zaman dur çantamıza koyalım. Evet Asya şimdi saçları çıkarttı, tokaları ve zıplamaya devam. Bak işte öyle atma anneciğim ya. Ben korkuyorum öyle atınca. Yüzüğün üstüne doğru atlama anneciğim, korkuyorum ben ne.
Ama ben böyle yapmayı çok severim.
Ama orası sert, neden oraya atıyorsun kendini? Şaşkın, orası yumuşacık.
Dizlerim acımıyor.
Ama burası daha yumuşacık, ne güzel hop hop hoplatıyor. Niye orada hopluyorsun sen? Şurada hoplasana. Trambolin bu siyah yer. Aa, şaşkın mısın? Nesin sen ya? Trambolinde hoplamıyor da geliyor minderde hopluyor ya. <laughs>
Ya.
Bu da çok yumuşak.
Yumuşak mı? Ay benim böyle tak diye bir ses geliyor da. Gerçi yumuşakmış ama anlamadım yani. Niye öyle bir ses geliyor o zaman? Sen kendine dikkat et de ne olur ne olmaz.
Böyle böyle yapınca tak diye bir ses geliyor.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Trambolini seviyor musun?
Evet.
Çok mu? Ne kadar?
Çok.
Çok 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 göster bakalım çok ne kadar oluyor? Çok ne kadar oluyor bir göster bakalım.
Senin kadar.
Aa, <laughs> benim kadar mı? O zaman bayağı seviyorsun.
Çok eğlenceli.
Bence de çok eğlenceli görünüyor ya. Ne güzel. Bak bak burada zıplıyor ya. Şaşkın burada trambolin var gelmiş minderde zıplıyor ya. <laughs> Aa, bugün de şaşkın gününde galiba Asya, olur mu değil mi? Bak gene oraya attı.
<laughs>
Biraz da şimdi zıpla.
Ne?
Şu tarafa geç biraz daha. Hop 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 hoppa. Hoppa. Ay.
Bir de bunda.
<laughs> Bir de onda. Asya şimdi doya doya trambolinde zıplasın. Dönerek hopluyorsun gerçekten de. Bir daha dönsene. Dön, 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 dur. <laughs> Hoppa. Ay, ya gördün mü? Ay korkuyorum arkadaşlar. Umarım bir kaza geçirmeden bugün buradan çıkarız yani. Değil mi? Bir sonraki videomuzda herkese bay bay arkadaşlar.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Öpücükler. Bizi takip edin, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.